Karabük'ün Safranbolu ilçesinde bir evin bahçesine uçan otomobilin kadın sürücüsü yaralandı. Kaza, Emek Mahallesi Kışla Caddesi'nde meydana geldi. 39 yaşındaki Şeyma Çankaya, idaresindeki 78 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu demir bariyeri yıkıp 2 metreden bir evin bahçesine düştü. Gürültüyle dışarıya çıkan ev sakinleri yardıma koştu. Kazada yaralanan Çankaya, gelen sağlık ekipleri tarafından Safranbolu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
La oğlum arabadan en son çıkarttılar ya bir tane. Ben görmedim ya. Ne oldu lan?
Abi babası şu sağ kapıdaydı. Kadın şofördü. Kadın kullanıyordu arabayı.
Bu abla aşağıdan mı dönüyormuş yukarıya ya?
Hayır, buradan böyle geldi, döndü.
Direkt mi geliyormuş?
Ben balkonda, mutfaktaydım. Buradan mı
Frene basacağına gaza bastı herhalde.
Galiba evet, gaza bastı, gaza. Gaza basmasa burada kesinlikle kaza olmaz. Şey mi? Acemilik var mı?
Abi tam şuradan buraya karşıya doğru geçiyordum, durağa doğru. Ondan sonra yukarıdan araba geldi. Birden hızlandı abi. Gaz yerine herhalde fren yerine gaza bastı abi. Bu şu yer var ya. Tam buraya çarptı abi havadayken böyle dümdüzdü, yan döndü. Sol teker buraya çarptı an böyle yamuldu araba. Bir tane kadın vardı, bir de babası vardı. Öyle çıkarmaya çalıştık da kadın ağlıyordu öyle.